Merhaba arkadaşlar, yirmi birinci dersime hoş geldiniz. yirmi birinci dersimizde sizlerle e, yardımcı fiilleri görmeye devam edeceğiz. yirminci dersimizde biliyorsunuz moç, e, ebilmek, abilmek, müktedir olmak yardımcı fiilini gördük. Bugün ise umet e, yardımcı fiilini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi umet yardımcı fiili abilmek, ebilmek anlamına gelir. Bilmek şeklinde bir yeteneği ifade eder, belirtir. Yani moç olmak ya pardon moç ebilmek, abilmek ve umet ebilmek, abilmek arasındaki fark şudur arkadaşlar. Moç yardımcı fiili bir işlemi fiziksel olarak yapabilmek, ebilmektir. Umet ise bir şeyi bilmek şeklinde bir yeteneği ifade eder. Yani yeteneksel bir durumda umeti kullanırsınız. Yine e, moç yardımcı fiilinde olduğu gibi umet yardımcı fiilini özneye göre çekeceğiz. Özne yardımcı fiilden sonra gelen fiil veya fiilleri mastar halinde kullanacağız. Çekim arkadaşlar ya umeyu, ты умеешь, он, она умеет, мы умеем, вы умеете, они умеют şeklinde kullanılıyor. Yine dediğim gibi arkadaşlar, moç ve umet yardımcı fiilin arasındaki fark budur. Umet bir şeyi bilmek şeklinde bir yeteneği gösterir arkadaşlar. Mesela örneklerimize görelim. Ya umeyu tantsevат dediğiniz zaman ben dans etmeyi bilirim, dans etme yeteneğine sahibim ifadesinde kullanırsınız. Ya umeyu igrat na gitar derseniz ben gitar çalabilirim, ben gitar çalmasını bilirim. Yani e, dans etmek için yetenek, gitar çalmak için yetenektir. Yani e, siz gitar çalmak için veya dans etmek için bir ders almanız veya bir beceriniz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada beceriyi gösteriyor. Мы не умеем читать по-русски dediğiniz zaman biz Rusça okuyamıyoruz. Rusça okumasını bilmiyoruz. O yeteneğe sahip değiliz. Siz kursa gitmezseniz, eğer kendinizi geliştirmezseniz veya şey yapmasanız Rusçayı okuyamazsınız. Rusça okumak bir yetenektir. Они умеют играть в футбол dediğiniz zaman onlar futbol oynayabilirler. Oynayabiliyorlar pardon. Onlar futbol oynamayı bilirler. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben dans edebilirim, dans etmeyi bilirim bir yetenektir. İşte gitar çalabilirim, çalmayı bilirim bir yetenektir. Rusça okuyabilirim, bu bir yetenektir. İşte futbol oynamak bu bir yetenektir. Yani bilmek lazım durumunda. Devam ediyoruz örneklerimizle.
Ты хорошо умеешь плавать dediğiniz zaman sen iyi yüzebilir misiniz? Bilir misin? Yani sen yüzmesini biliyor musun? İyi şekilde yüzebilir misin anlamını verir. Biliyorsunuz arkadaşlar, yüzmek de bir yetenektir, bir çabadır, bir öğrenmek e, gerektiren gereksinimdir. Она не умеет водить машину dediğimiz zaman o araba kullanamaz. O araba kullanmasını bilmiyor, bilmez. Yani her önüne gelen biliyorsunuz araba kullanamaz. İşte ehliyet kursuna gitmesi lazım veya öğrenmesi lazım. Yani bilmek gerekir bazı şeyler için. Вы умеете писать по-русски dediğiniz zaman siz Rusça yazabiliyor musunuz? Aynı okumakta olduğu gibi yazabiliyor musunuz? Yani yazmayı müktedir misiniz? Yapabilir misiniz? Çünkü e, eğer siz bu işi öğrenemez, öğrenmezseniz alfabesini, okuma kurallarını, yazma kurallarını yazamazsınız. Aynı şekilde bilmek gerekir, yetenek gerekir. Он не умеет готовить мясо dediğimiz zaman o et hazırlamasını bilmez. Et e, pişirmesini bilmez. Biliyorsunuz e, her önüne gelen bu işi yapsaydı aşçıya e, gerek kalmazdı. Yani e, o işi bilmek için işte bir yetenek, bir çaba sarf edilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar, umet e, fiilinin anlamı budur. Umet e, bir e, işi, bir olayı bilmek, yetenek e, ifadesinde kullanılır. Bir çaba sarf edilerek, öğrenilerek yapılan bir şeydir arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle. Tekrar e, yardımcı fiilleri öğrenmeye devam ediyoruz, edeceğiz arkadaşlar.